Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim, sizler gözler Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, daha doğrusu Bed Wars, öyle söyleyeyim. Ee, hatırlarsanız önce, oğlum, önceki bölümlerde yanımda Ercan ve şey vardı. Ay, daha sadece Ercan vardı değil mi? Erdem'le daha çekmedik. Ee, gençler Erdem bir türlü şu sorunu halledemedi. Formatı açacağım açacağım diyor, bizi de bekletiyor Ercan'la. Sinir oluyoruz Erdem'e. Ama en yakın zamanda bizlerle olacak o da. Ee, bunun için garanti verebilirim. on yedi tane de. Bir de şimdi ah, düşmedim. Düşersem diyecektim de köylü amca nerede? Köylü amca dur. Ben dur lan, blok lazım değil. Ben bir setimi düzeyim değil mi? Ee, arkadaşlar bundan önce bir video daha çektim ama onu yüklemeyi düşünmüyorum. Cidden çok kastı server, laglı maglı her şey vardı, o yüzden yeniden çekiyorum. Ona göre like atarsanız süper olur. Ee, bir de şöyle bir şey de var gençler. Ee, aslında her bölümde yanımda birisi olacak diye bir şey yok. Haberiniz olsun yani. Ben daha öncelerde şey demiştim çünkü. E, Bed varsa onunla çekeceğiz. Bunu bununla çekeceğiz demiştim. Oğlum bu ne lan? Tövbe tövbe. Adamın içine girdik de çok değişik bir şey oldu. Boga falan girdik sandım da. Da bana bir demir daha versen. Aynen. Oo, iki tane verdi bak. Adamı görüyorsunuz değil mi? Bir tane isteyince iki tane veriyor. Adamın dibi çünkü. Bir tane de kılıç ver, tamam. Alım. İki tane aldık da. Dur. Ben bir de blok. Bu ne oğlum ya? Çok fena. La oğlum bana ne atıyorsun? Lavuğa bak. Al. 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 İbneye bak. Çöpleri bana boşaltıyor. Sanki çöpçü var. Nenin çocuğu? Dur. Ya çok fena karıştı. Ha. Bana atıyor hala ya. Lavuğa bak. Tam göt çıktı. Al. İpneye bak ya. Benim kaskım yok mu? Var he. Uf, bu yoldan mı geçeceğim? Dı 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 dı. Şöyle yukarı at. Biz neyiz lan? Ben neyim? Ha, yeşil. Lava var lava. Sen kim var istasyonu lan? Lan? Ha? Çıkamıyorum da artık. Şunun ortasını çok sevmiyorum ya. Aşağı doğru ya. Ben bir daha buradan nasıl çıkacağım? Şöyle bir tane şöyle bir şey. Allah, dalıyorlar. Oğlum. Şöyle bir şey yapayım ben. Bir dakika. Gençler bir dakika bir dakika bir dakika gideceğim. Ay. Dur bakayım. Dur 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 dur. Aynen. Bir daha ortaya şey olmasın. Oğlum biz buradan daha nasıl çıkacağız? Ha, yol yapmış adamlar. Bir tane bir tane bir tane bir tane bir tane yetmez, bir tane yetmez. Dört tane var. Tam oğlum. Arka tarafına niye koyuyorsunuz ya? Üç, dört, tamam. Kendime yaylı ok yapacağım da burada inşallah sağ salim çıkabilirim. Hiç düşünmüyorum.
Ha, çıktık. Vallahi çıktı. Şimdi de burada aşağı düşersem var ya ne küfür ederim lan. Sarsılma kardeşim. Oo, milyonerim. Da ben şuraya bir tane yol yapacağım. İçime doğdu var ya. Sakatlık çıkacak gibime geliyor neyse. Üf, amacın ne? Amacın ne kardeşim? Bu ne ya? Adam altmış dört tane almış. Yarım saattir onu boşaltıyor. Kodumun salağı ya. İnsanın başı... Oğlum şimdi chest yapacağım. Üşeniyorum ama. Sebebi de şu lavuk. Şimdi içine full şey dolduracak. Sinir olacağım. Allah'ım. Bunlar benimle dalga geçiyor ya. Milletin şansını ne biçim adamlar gelir. Benim şansıma şeyciler geliyor şuraya bak. Da ben şuraya bir chest yapacağım. Alın ne bokunuz varsa boşaltın lan. Alın. Lanet pislikler sizi. Şurada ben şunu alacağım tekrardan lan. Bana bir tane kazma yapacağım. İşte nereye? O da bak chest yapmış. O da chest yapmış. Benim chest'im daha güzel. Tamam mı? Şöyle iron koyayım bir tane de şuraya. Of. Bak ben biliyordum bunun başıma geleceğini bak. yüz yirmi tane mi almış? altmış dört tane değil de tam tersi. Bak bak bana bırakıyor. Eyvallah kardeşim de. De. Bak ben şuraya da bir yol yapacağım. Bunlar ne kadar şey ya. Her seferinde sanki buraya şey yapacağız biz. Atlayıcı. Oha ne yapıyor lan bunlar? Çeteyle gelmişler. Ha, tek kişi kovalıyor hem de. Za. Godum saatleri. üç, dört, beş kişi bir adamdan kaçıyor. Aha. Hop. üç, üç, dört. Koş, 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 koş. Bunları tabii kendim harcayacağım. Bu adamlar hep şapka mapka yapıyor. Hoppa. Şuradan tırsıyorum biraz da neyse. Ama bak, lag mı ne oldu? Şimdi goldlarla ne yapsam lan? Vallahi gençler chest'i hiç boşaltasım yok açıkçası. Şimdi boşaltacağım, bunlar direkt tek yay yapacak. dört tane var zaten. Direkt gidecek. En iyi kılıçtan yapamıyoruz. Ama en iyi kazmadan yapacağım bir tane. Aynen. Ee, onun dışında ne yapabiliriz? Üç bir sürü şey falan, bunlara gerek yok ya. Bunda ne var lan? Al işte pis, bütün pisliklerini buna boşaltıyor. Aferin. Bunu işin içine karıştırmayın. Of, o zaman Ender Chest yapayım bir tane. Aynen Ender Chest yapacağım bir tane. Devamında Ender Chest'in içine koyacağım.
Direkt şunu koyalım. Şunu koymayalım. Şunu koyalım. Ne güzel işte Ender Chest mi oldu? Da çık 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 çık. beş altı at aşağı at. Bir sürü şey var. Ne yapayım altı taneyi. Oğlum bu ikidir bak. Tövbe yarabbim. Bu adamlar ne yapıyor lan böyle? Ben bunların amacını anlamadım. Dörtlü geliyorlar. Dörtlü dörtlü. De tek kişiden kaçıyorlar. O çok saçma bir şey. Tam ben geldiğimde kimse olmuyor. Benim işime gelir açıkçası. iki, dört tamam. Da böyle de pek eğlencesi kalmıyor. Alıyoruz kaçıyoruz. Artık şunları da bırakayım. Daha da şey yapmayacağım. Kaçmayacağım. Gideceğim artık bir tane iki tane yatak kırmaya başlayak yavaştan. Ne demişler? Bir yerden başlamak lazım. Şunu koy, şunu koy. Tamam, daha da gidiyorum. Haydi bakalım. Ya bütün pisliklerini yola boşaltıyorlar bir de ya. Ne kadar yüzsüz bunlar. Yüzsüzler ya. Harbi diyorum yüzsüz. Aha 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 aha. Lavuğa bak lan. Bizim yolu kıranları buldum. Gel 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 gel. Sende makro vardı bizde yok mu lan? Oğlum aşağı düşmekten tırsıyorum. Yayılacağım. Çık. Yayılacağım ben onu. Dur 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 dur. Sıfatına. Eh bu. Düştü mü? Sıfatına soktum şimdi senin. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Sende makro vardı bizde yok mu lan? Sende vardı bizde yok mu lan? Aferin adam ol. Şu an shift'e basarak duruyorum şurada. Şu anda shift'e basıyorum gençler. Canımın. Allah gitti. Gitti gitti gitti. Yok lan. Allah'ım benim adamımmış. Ha, koruyun lan beni. Yeşiller geldi. Aferin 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 aferin. Koru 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 koru. Allah bilir bende şu an kaç tane gold var. Kaç tane var lan? sekiz tane. İyi lan yine. Oğlum yalnız ben alıp alıp kaçıyorum değil mi ya? Bence videodakiler kötü bence sizin için değil mi gençler? De kusura bakmayın. Şöyle koyacağım bütün diğer kalan pisliklerimizi. Bütün içimizde kalan her şeyi bunlara boşaltıyoruz. Daha da vallahi gidiyorum da almaya. Goldlara boş ver, daha vazgeçtim goldlardan. Adamlara dalacağız, yataklarını kıracağız. Buna oha. <laughs> Çok değişik şeyler dönüyor orada. Diğerlerinin kırıldı mı ki lan? Yok, iki kişiye kalmışız lan. Bir yeşillerle maviler kalmış işte. Bir biz de onlar kalmış. Biz kaç kişiyiz? Biz üç kişiyiz, onlar da üç kişi. Hmm. Sizde yay vardı bizde yok mu lan oğlum? Lan tutturamıyorum. Lan git. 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 Bir tane yedi. Hadi bir tane daha ye. Bir tane daha ye. Lavuğa bak hala devam ediyor.
Şöyle direkt sallıyorum ha. Hiç yapamıyorum. Al. Oh, goldlara bak goldlara. Da gözümüz dönmesin, biz işimize bakalım. Olmazsa bir iki zamanlar birazdan yine gideriz. Hiç olmadı. Yol yapsam mı ki? Şunda... Aa, sıçtı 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 sıçtı. Düş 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 düş. Lan düş. Düş. Düşün lan. Düş lan düş. Düş. Ne? Uf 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 goldlar. Aa tamam tamam toplamış bizim adam, aferin. Tüm goldları toplayın. La adamlar dedi hiç korku yok ya. İki tane geçiriyorum, üç tane kaçıyorlar. Aa yine yol yapıyor bunlar. Sıfatına. Gel lan gel gel, sen kimsin oğlum, sen kimsin? Aha adam bellidi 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 bellidi. Gittik gittik. Ha gittik. Cidden gittik. Neyse boşver, zaten ender chest'imiz. Uuu. Tamam tamam sıkıntı yok. Yalnız ben bunu alıp boşaltacağım şuraya. Dandik şeylere ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Ne yapıyoruz? Almıyoruz. Aferin set düzlük. Dur. Kalanını şununla halledeceğiz. Nakit ödüyorum. Dur lan, bana şey falan da lazım. Yemek için. altmış dörtlük var mı? Var. Tamam. Bana yeter de artar. Gir şuraya. altmış dörtlük bir tane yemek. Hemen koy. on altılık. on dörtlük. Kendimize şöyle en iyi kılıçtan bir tane yapalım da havamız olsun. Aynen. Bir de o ha yok lan bizim adammış. Bir de kazma yapacağım kendime en iyisinden, en güzelinden. Ondan sonra cima e, yayda yapayım. <laughs> Ulan zenginlik ne güzel şey lan. Videonun adına zenginlik koyacağım. Za. Ok da alayım şöyle. Ha. Ne de olsa bok gibi altın var. Yarım saattir kasıyoruz. Faydaları da dört tane kaldı. Oğlum bak şunları istemiyorum. <gasps> Ananı satayım. Siktir. Ana bacı küfür etmek serbest. Şu anda serbest. Videoyu durdurun. altmışı style. Şu anda videoyu durdurun ve küfür edin. <laughs> Of oğlum ya. Bu ne ya? Şansımı siksinler benim. Burada alıyoruz. Buraya koyuyoruz. <laughs> Götlük. Of oğlum. Gold'da hiç bok olmuyor ki, sadece şey yapacağım. Demir lazım. Demirle tuğla al. Hep ama ya. Oğlum ben nasıl becerdim onu ya? Salaklığıma sokayım var ya. Düştüm bok var gibi kocaman yoldan gitmiyorum.
Şey yedi tane ne veriyormuş koruma falan filan filan. Falan filan internet filan. Şunları tak. Al şuradan bir tane. En iyisini yok. En iyisine de paramız yetmiyor artık. Çok fakir oldum. Lanet olsun. Dört tane. Gold'u da hiç kullanmadım. Oğlum kendimi yayman yapmayacağım bu sefer. Dur bir tane en iyi kazmadan yapayım. Hemen şöyle bir tane al. Daha dur ya, yanlış yaptım. altmış dörtlük tuğlam da varmış. Almazsam ayıp olur şimdi değil mi gençler? Yemek yedi tane de domuz eti. Bir de kazma yaptık mı tamam, hazırız. Daha da hazırız gençler. Şimdi bittiniz siz. Allah şunu. Şimdi yine aşağı uçuyormuşum var ya. Uuu. Canlı yayın. Da bunu... Dur lan dur, şöyle gideyim de atayım. Ne küfür ederim ama var ya. Onu şu arka yapanı kar buraya yapsaydılar daha çok bence işe yarardı yani. Neyse. Artık demir bile. Allah cezanı vermiyor. Ananı bacını. Orospu çocuğu. Sıfatına soktukları. Şimdi bekleyin. Ananızın anasına ona el verdim çocuğu. Bekle sen bekle. Sıçtım şimdi senin ağzına sıçacağım. Ben de sizin yatağınızı kırmaya gitmezsem bak neyim ben de, bekle. Bekle bekle bekle. Küfür serbest. Küfür serbest, sıçtım. Vay neler vay. Ben yapacaktım onu. Acil ortadan gold almam lazım. Bir tane gold alayım yayla onun anasını bacısını belleyeceğim. Bekle. Yine düşüyormuşum var. <laughs> Ulan var ya ne şey yaparım ama. Bu ne lan? Uf, aşağı işte neyse, burası en azından güvenli bölge gibi bir yer. De çıkamıyorum. Aha dört tane gold oldu. Şansa bak lan. Oğlum var ya. Gençler şanslı günümüzde miyiz bilmiyorum. <gasps> Videoyu durdursam mı gençler? Çünkü o kadar çok küfür edesim var ki. Lan var ya bilerek yapıyor diyeceğiniz artık anasını satayım. Sıçacağım ya. Aha. Bitti. Bunun böyle aşağı yukarı çıkma şeyi var mı lan? Loglardan teki orada. Buraya gelecek. Cup yatağımıza oturacak. Böyle sıcak sıcak böyle bak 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 bak. Lova bak lova. Aşağı atlasa ağzıma sıçar ha. Dur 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 dur. Bir tane kendime kılıç yapayım ben şuradan. Bekle bekle. Aha sıçtık sıçtık sıçtık. Üst katı falan yoktu falan. Ha yok, iyi. Geldi lan geldi, adam geldi, ağzına sıçayım, adam geldi adam. Lan yukarı bak yukarı.
Koduklarım yukarıda. Da bunlar küçük değil lan. Nereden alacaksa ben de. Şansa sokayım. Şansıma sokayım. Dur lan ben kendime blok. Aa kırdı mı lan? Astır. Abi lava bak. Oğlum lan. Dal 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 dal. Düş lan düş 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 düş. Bitti. Kafalarınıza sokacağım. V I P de varmış lan. Oğlum ya kırdılar. Kırdılar. Önümdeki adamı yine görmedim. Gençler e, bir Bedwars bölümünün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olun. Şu lavuklara küfür edin ya. Of ya. Dua edin bir dahakini kazanalım. Ee, bir de bir dahaki bölümlerde yanımda arkadaşlar olabilir. Ee, son olarak da abone olmayı unutmayın. Bu ara abonelikler düştü. Like çıktı. Abonelikler düştü derken yüz yirmi abone vardı. yüz on yedi inmiş. iki üç kişi falan çıkmış. Ne bileyim kötü olmuş. Ee, abone olursanız güzel olur. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.